Büyük Çaykur Rizespor taraftarı efsane çubuklu formasıyla Çaykur Rizespor'umuz geliyor. Kuvvetli bir şekilde takımımızı hep birlikte alkışlayalım.
Ve ilk düdük geliyor. Maça Kasımpaşa başladı. Pas yerden Yasin. Araya girdi. Şimdi hareketlendi Akintola. Son çizgi çeviriyor. Dışarı gitti. Dışarı doğru yöneldi. Tek top Opoku'dan sağ kanatta Claudio Winck. Claudio Winck koşuyor, baktı Mamadou Fall'a doğru. Mamadou Fall önünde buldu. Fall çevirdi, gol şansı ve gol! Top ağlarda gol! altıncı dakika. Ben Ouanes hareketlendi. Kasımpaşa öne geçti. Deplasmanda bir sıfır öne geçiyor Kasımpaşa. Kasper Højer ortayı yaptı Ali Kulov'a doğru, kafa, kale ağzı, gol! Top ağlara gitti, gol! Ali Şansalan golü iptal ediyor değerli izleyenler. VAR odası golü inceledi ve Ali Şansalan iptal ediyor. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Yasin. Rodriguez. Gidin diyor arkadaşların, ortayı yaptı. Estetik vuruş dışarı gitti. Ben Ouanes. Papanikolaou yerden oynadı Ben Ouanes. Kademede top sekti Papanikolaou. Havalandırdığı noktada Minçev var. Minçev sağ ayağında ortayı yaptı. Kafa vuruşu son anda Yaniotis. Kasper Højer. Højer hareketlendi. Højer, Højer son anda müdahale. Opoku. Kasper Højer. Højer ortayı yaptı. Kafa savunmadan. Karşıladı Gökhan. Hajradinovic çok riskli. Ceza sahası Ali Kulov. Şut son anda. Kale ve gol! Şimdi VAR odası pozisyonu izledi ve bu golde geçerlilik kazanmıyor değerli izleyenler.
İstedi aldı Claudio Winck. Ortayı yapıyor. Uçarak kafa. Şimdi Kevin Rodriguez. Gökhan Akkan. Çok sert vurdu Kevin Rodriguez. Gökhan Akkan ve korner. Papanikolaou topu taşıdı. Baktı çevresine. Papanikolaou içeri doğru. Akintola aldı vurdu son anda Opoku. Opoku ayağını uzatıyor. Zeqiri takip etti ama korner. İşaret geliyor. Taha yerden çıkardı. Kasper Højer vuruyor. Dışarı gitti. Müthiş bir şut. Savunmaya çarptı korner. Olawoyin. Olawoyin bir çalım. Geçti Hajradinović'i yerden oynadı. Kasper Højer, Olawoyin. Ceza sahası. Olawoyin. Çizgiye indi. Sekti. Dışarı gidiyor. Çok önemli fırsat. Loret Sadiku'dan dışarı gitti bu top. Sol kanatta Ben Ouanes topu istedi. Yardım geldi Aytaç'tan. Ben Ouanes gidiyor. Ben Ouanes pas yerden. Hajradinović son anda müdahale savunmadan. En sağ açıldı. Claudio Winck son anda. Gökhan Akkan. Paslaşarak kullanıldı. Şimdi Rodriguez içeri doğru orta. Kafa ve gol! V A R odasının incelemesi. Sonrasında gol iptal. Aynı kaleye atılan üçüncü gol iptal ediliyor bugün değerli futbol severler. İlk yarıda iki Çaykur Rizespor golü. Şimdi de Ben Ouanes'in kafayla kaydettiği gol geçerlilik kazanmadı. Moçi yerden tek top daha. Sağ kanatta Akintola. Akintola içeri baktı. Yerden çeviriyor. En arkaya şut dışarı gitti. Zeqiri çok net fırsat. Taha Şahin ortayı gönderdi. Kafa Yaniotis. Yaniotis çıkardı. Nefis bir müdahale Yaniotis'ten. Ve doksan dakika sona eriyor değerli izleyenler. Çaykur Rizespor sıfır, Kasımpaşa bir maçın sonucu.